Kısaca sizlere arz edeyim. Yangın 21.06.2022 tarihinde saat 19.50'de Bördübet Amazon koyundan başlamıştır ve bugün itibarıyla Değirmenyanı'na ulaşmıştır. Ve şu anda rüzgarın etkisiyle kuzeybatı ve güneybatı yönünde ilerlemekte ve Değirmenyanı yerleşim yerini tehdit etmektedir. Şu anda Değirmen yanında 40'a yakın ev boşaltılmıştır. Ayrıca birçok yerde yangın sıçraması meydana gelmiş. Rüzgarın şiddetiyle devamlı yön değiştiren yangına Büyükşehir Belediye'miz 318 personel, 143 araçla müdahale etmiş. Ayrıca çevre illerimizden İzmir, Antalya, Aydın, Denizli, Burdur belediyelerinden takviye ekip olarak da 40 personel, 18 araç gelmiştir. Bu yangında şu an itibarıyla yaklaşık 1440 futbol sahası büyüklüğünde alan yanmıştır. Ve tahliye edilen ev sayısı sabah itibarıyla 20, şu anda 50'ye yakın ev tahliye edilmiştir. Şahıs sayısı tahliye edilen 68, ayrıca yaklaşık 50 büyükbaş küçükbaş hayvan tahliye edilmiştir. Ve tahliye amaçlı Büyükşehir Belediye'mizin ekipleri bölgede sürekli bekletilmektedir. Ayrıca bugünkü yangında 14 uçak 20 helikopter ile havadan müdahale edileceği açıklandı. Ancak havada bugüne kadar bu sayıda bir araç gözlemleyemedik. Bugün itibarıyla Köyceğiz'de, Toparlar'da, şelale üstünde, Seydikemer'de, Çaltıözü mahallesinde yine orman yangını çıkmış ve 3-4 saatlik sürede bu yangınlara müdahale edilerek söndürülmüştür. Arz ederim.
Değerli basın mensupları, her yıl Türkiye'de orman yangınları bir şekliyle oluyor. Geçen yıl zaten ciğerlerimiz yandı büyük ölçüde. Özellikle bu bölgede yandı. Çağrıda bulunduk. Neden zamanında önlem almadınız ve Türkiye neden ormanlarını yakıyor ve iktidar neden bunu seyrediyor diye de defalarca eleştirdik de. Önlem alacaklarını ifade ettiler.
İhale açtıklarını ifade ettiler. Hayatımda bu kadar beceriksiz bir yönetimi hiç görmedim. Bir daha ifade edeyim. Hayatımda, yani 27,5 yıl kamuya hizmet eden bir insan olarak hayatımda bu kadar beceriksiz bir yönetimi hiç görmedim. Ya arkadaş, orman yangınlarının olacağını herkes biliyor. Akdeniz Havzası'nın bu konuda iklim değişikliği nedeniyle ne kadar duyarlı bir bölge olduğunu bütün dünya biliyor. Ya ihale açacaksanız zamanda ihaleyi açın. Efendim ne olacakmış? 2 Temmuz'dan sonra uçaklar gelecek. Gece görüşü olan helikopter 2 Temmuz'dan sonra. Yani 2 Temmuz'a kadar biz ormanların yanmasını seyredecek miyiz? Nasıl bir yönetimdir? Nasıl bir anlayıştır? Nasıl bir öngörüdür? Anlamış değil. Emin olun anlamış değil. Yani buraya özellikle geldim. Bir yönetimin beceriksizliğini bütün dünya görsün diye geldim. Ya ağaca da mı acımıyorsunuz? Oradaki burada kuşa da mı acımıyorsunuz? Kaplumbağalara, karıncalara da mı acımıyorsunuz siz ya? Neden önlem almadınız? İhale Beşli çeteye gelince 10 dakikada ihale biter. Beşli çeteye gelin. 10 dakikada. Dünyanın parasını, milyarları verirler, ihale bitmiştir derler. Ya kardeşim ihale niye bitmiyor? Hangi gerekçeyle bitmiyor? Gece görüş sistemi yok. Kardeşim paranız yoksa çıkın deyin ki biz paramız yok. İhaleyi bitiremedik. Verin görevi bize, biz yapalım. Biz yapalım, biz bitirelim. Açarız bir kampanya. Gece görüşü olan uçağı da helikopteri de getiririz buraya.